Merhaba hocam.
Merhaba Aytuğ.
Bu aralar şeyi okuyorum. Albert Camus'un Defterler diye bir serisi var. Üç ciltten oluşuyor. Bunları aslında basılsın diye yazmamış. Böyle günlük tuttuğu notlar var. Ölümünden sonra bunu basıyorlar günce gibi.
Günce.
Çok da güzel, hani yazdığı romanlara dair fikirlerin ilk nasıl oluştuğunu falan görüyoruz. Çok kıymetli. Ben orada bir cümleye takıldım. Yani niye bilmiyorum. Bu benim çok hoşuma gitti. Altını çizdim. Sonra kendi şeylerimi kattım arasına. Şöyle yazmış. Diyor ki insan hakları beyannamesinde iki hak unutuldu. Kendi kendiyle çelişme ve başını alıp gitme hakkı. Bu listeye neler eklersiniz siz? Merak ettim.
Bu ilk eklemekten çok ilki üzerine bir şey söyleyeceğim. Ben çelişmeyi çok severim. Millet de genelde hazine bulmuş gibi atlar. Aslında çelişki çok doğal bir şey. Yani aynı kalamazsın bütün hayatın boyunca ya. Veya bazı durumlarda bazı şeylerle dalga geçebilirsin ama ertesi gün kızabilirsin falan. Yani bu gayet normal bir şey. Ne eklerdim o listeye?
Ben biraz geyik yaklaştım tabii. Yani işte düğünlerde oynamama hakkı, gelen telefonları açmama hakkı falan.
<laughs> Bayağı. Ha, nefret ediyorum, evet.
Evet yani. <laughs>
Telefon edilmesi bana gerçekten delirdiğim bir şey.
Sizce hangi haklar unutuldu gibi?
Ya ben daha temel bir şey söyleyeyim. Ben yine soruyu infilak ettireyim Ömer'den aldığım şeyle. İnsan hakkı diye bir şeye ben inanmıyorum. Çünkü bu haklar meselesi şuradan geliyor. Sanki dünya bize bir şey borçlu. Yani biz doğduk ve böyle haklarımız var. Yani aslında bu çok yeni bir kavram. Eskiden böyle bir şey yoktu abi. Yani iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce insan hakkı diye bir şey yoktu yani. Herkes öldürüyordu birbirini. <laughs>
<laughs> İyi miydi yani?
Ya iyi de değil ama şimdi de şuna döndü. Herkes sürekli bir şeylerden şikayet ediyor ve şey, benim haklarım var diyor ya.
Yanılsama aslında değil mi?
Evet abi sürekli.
Özgürlük gibi bir şey.
Yani bunu şey, Louis C K bir skeçinde çok güzel anlatmıştı. Yani uçağa binersin, söylenir ya bir takım herifler işte on dakika geciktik rezalet falan diye. <laughs> Şey diyor ya oğlum uçuyorsun diyor ya havada bir koltukta.
Daha ne istiyorsun? <laughs>
<laughs> Ve senin buna hiçbir katkın yok diyor yani hani senin sayende olmuş bir şey değil. Yani on dakika geciktin, nereden bu hakkı kendinde görüyorsun yani gerçekten öyle aslında.
Dün bir haber okudum, şey diyor. Japonya'da bir makinist bir dakika geç kaldığı için istifa etmiş. Biraz şov mu yapıyorlar?
<laughs> Ben de duydum ya.
<laughs>
Tuvalete gitmiş. O yüzden tren bir dakika gecikmiş. İşte soruşturma açılmış hakkında. Çok enteresan abi.
Sürekli şüpheye düşmeniz, kendinizle çelişmeniz ve her şeye şüpheyle yaklaşmanız. Bence bu çok kıymetli bir şey bu arada.
Ben de öyle düşünüyorum aslında.
Stabil kalan insanlar biraz tuhafıma gidiyor.
Ya hep ben haklı olursam çok garip olmaz mıydı dünya?
Haksız çıktığınızda da şey diyor musunuz peki? Haksızdım ve yanıldım.
Ben genelde hep haksız olduğumu düşünürüm. Ebru beni sakinleştirir. Ya acaba ayıp mı ettim falan. Sert görünmeme bakma aslında. Ama tabii hayatına devam edebilmek için bir noktada kendine inanmak zorundasın abi. Çünkü sen senle kalıyorsun ya. <laughs> Ben haksızım, ben aptalım diyerek zor olur hayat yani. Onun için bir noktada bu self rasyonalizasyon, yaptığın her şeyi akıl yoluyla geçerli kılma mekanizması çok güçlü beyindeki. Onun için her durumda kendini haklı görüyorsun sonuçta ama bir an durup düşünmek lazım. Karşı taraf da bir şey diyor olabilir mi acaba diye en azından bir şans vermeye çalışıyorum. Değişebilirsin yani hayatta veya yanılmış olabilirsin, yanıldığını görebilirsin. Oldu mu sana hiç mesela?
Ben çok yanılırım zaten. Ne zaman bir plan program çizsem onun da mecburen dışına çıkarım. Dışına atar mıyım kendimi bilmiyorum ama bir şeyin dışına çıkıyorum yani.
Peki ne yapıyorsun yanılınca?
Kabulleniyorum ya. Ben çok kabullenen de bir insanım. O yüzden
Haklar yok edilsin. Mesela çocuk yapmak izne tabi olmalı. Benim en büyük şeyim bu. Üreme hakkı da lisansla verilmeli.
Çok katılıyorum ya.
Evet abi. Bir adamı veya kadını ilkokulu bitirmek için sınava alıyorsun. <laughs> Çocuk yapmak için almıyorsun ya.
Çocuk yapmak için almıyorsun.
Böyle saçma şey olur mu? Veya araba kullanmak için lisans veriyorsun. Çocuk yapmak için vermiyorsun. Yani hangisi daha tehlikeli abi?
Neye göre? Buradaki kurallar ne olacak?
Yani psikologdan sağlam raporu almam mesela. <laughs> Ya ne bileyim abi, alkolik olmaman işte. Niye kimse bunu konuşmuyor anlamıyorum. Bunu faşizan buluyorlar çünkü de onun için.
Hiç değil. Aksi faşizan bence bu arada.
Evet.
Sürekli on tane yirmi tane çocuk üretmek.
Ürüyor herif yani. Böyle bir şeye nasıl müsaade edilir ya?
Bir gün New York'ta iş yerinden birkaç arkadaş yemek molasında dışarıya çıkar. Aralarından biri Kızılderilidir. Yolda yürürken insan kalabalığı, siren sesleri, iş makinelerinin sesi, tüm o gürültü, korna sesleri arasında ilerlerken Kızılderili kulağına cırcır böceğinin sesinin geldiğini söyleyerek bir anda böyle cırcır aramaya başlar. Arkadaşları bu kadar gürültünün arasında böyle bir şey duyamayacağını, onun öyle zannettiğini söyler. Aralarından bir tanesi çok inanmasa da onunla birlikte aramaya başlar. Kızılderili yolun karşı tarafına doğru yürür, arkadaşı da onu takip eder. Binaların arasındaki bir tutam yeşilliğin içinde gerçekten de cırcır böceği bulurlar. Arkadaşı Kızılderili'ye senin insanüstü güçlerin var, bu sesi başka nasıl duyabilirsin ki diye sorar. Kızılderili ise bu sesi duymak için insanüstü güçlere ihtiyaç duymadığını söyler. Kaldırıma geçerler ve Kızılderili cebinden çıkardığı bir bozuk parayı böyle havaya fırlatarak kaldırımda yuvarlar. Bir sürü insan sesin geldiği tarafa bakarak bu bozuk paranın kendi ceplerinden düşüp düşmediğine bakmaya başlar. Ceplerini kontrol ederler. Kızılderili ise arkadaşına dönüp önemli olan nelere değer verdiğin ve neleri önemsediğindir der. Çünkü her şeyi ona göre duyar ve ona göre hissedersin. Bir laf var ya, herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine diye. İşte bu bölümde farklı sesleri duyabilenleri, herkesin yürüdüğü yoldan şüphe duyup tersine gidebilenleri anlatmak istiyorum. Aralarında edebiyatçılar olduğu kadar bilim insanları ve düşünürler de var. Ortak noktaları ise dünya tarihini değiştirdikleri için ödüllendirilmek yerine neredeyse hepsinin katledilmiş olması. Düşünce dediğimiz şeyin ortaya çıktığı antik Yunan'la başlayacak olursak Pisagor diye bir adam vardı orada. Şimdi belki sözelciler gıcık olacak ama çarpım tablosu dediğimiz şeyi o bulmuştu. Ya da şu an işte üçgenin iç açılarının toplamı gibi şeyler soruluyor ya sınavlarda. Bunun nedeni Pisagor'du. Çünkü ona göre sayılarla açıklanamayacak şey yoktu ve yaşamın kaynağını matematik olarak görüyordu. Hatta Pisagor Okulu diye bir okul da açtı ve bu okulda sadece matematik değil hayat üstüne, felsefe üstüne dersler de verdi. Sonra ne oldu dersiniz? Pisagor'dan rahatsız olan bazı cahil oğlu cahiller Okulu ateşe verdi ve orada Pisagor ve öğrencileri yanarak can verdi. Bir kötü yanı da bu yangın sırasında o kadar çok çalışma ve belge de yok oldu ki belki birçok yeni buluş da o sırada yanıp kül oldu. Şimdi zamanda biraz daha ilerleyip yüzümüzü Avrupa'ya dönecek olursak bir kere o dönemde kilisenin bir hakimiyeti vardı. Yani kilise ne derse tamam deyip kabul etmeliydin. Hatta o dönem inşa edilen şu kocaman kiliselerin nedeni de buydu. Yani bir hakimiyet göstergesiydi. Mesela barok yapıların yatay değil de dikey olarak uzanması ve kiliselerden gökyüzüne uzanan o sivri uçların yüksekte olması, bütün bunlar aslında bir hakimiyet göstergesi içinde. Yani o, o, o sivri uçlar ne kadar yukarıda olursa o kadar üstünlük göstergesiydi. Hatta bu yüzden kiliseler arasında en yüksek yapıya sahip olma yarışı da vardı. Sonuçta bugün de sırf gösteriş için, sırf güç gösterisi için böyle yapılar yapılmıyor mu? Yapılıyor galiba. Kilisenin iddiası dünya dışında başka bir gezegenin olmadığıydı. Hatta teleskopla böyle gökyüzünü incelemenin falan orada yaşayan melekleri rahatsız edeceğini söylüyorlardı. Sonra İtalya'nın Nola kasabasında Bruno diye bir çocuk doğar. Onu ufak yaşta bilim ve sanattan uzakta beyin yıkadıkları bir tarikata sokarlar. Ama o gizli gizli kitap okuyarak Kopernik'i keşfeder ve oradan kaçar. Kaçar ama Engizisyon yani kilise mahkemesi hep ensesinde biter. Bu yüzden sürekli ülke ve şehir değiştirerek yaşamak zorunda kalır. Sonra tam kapağı Almanya'ya atıp eserlerini orada yayınlatacakken bir hata yapıp İtalyan bir aristokrat arkadaşının davetiyle Venedik'e gider. Galilei ile tanışırlar orada. Birbirlerinin düşüncelerinden etkilenirler. Ama bir ispiyoncu tarafından ihbar edilince yaka paça yakalanır Bruno. Hatta işkence de görür. Hani kilise diyordu ya dünya dışında başka bir gezegen yok diye. Bruno yanılıyorsunuz der. Dünya dışında gezegenler de var. Buna karşılık adamı ne yapıyorlar? Roma Katolik Kilisesi'nde tüm yargıçların din adamlarından oluştuğu bir mahkemede yargılıyorlar ve Roma meydanında diri diri yakarak idam ediyorlar. Bugünse Bruno'nun heykeli var o yakıldığı meydanda. Çünkü artık biliyoruz ki dünya dışında başka bir sürü gezegen daha varmış harbiden. Bruno'nun kendisine ölüm kararını bildiren yargıca ölümümü bildirirken siz benden daha çok korkuyorsunuz diye haykırması da önemli bir detay tabii. Bahsi geçen şu Galileo Galilei'ye de bakacak olursak o da kilisenin söylediği dünya düz kanısının aksine dünyanın döndüğünü ve yuvarlak olduğunu söylüyor. Sonra bakıyor Bruno gibi onu da yakacaklar. Tamam lan diyor, siz haklısınız. Uğraşmıyor yani diretmekle. Gene de hapisten yırtamıyor tabii. yetmiş yedi yaşındayken ev hapsinde ölüyor. Bugünse onun gök bilimcisi Galile'nin baş ve orta parmakları Floransa'da bir müzede sergileniyor. Orta parmağı kalkık bir halde mi? Resmine bakıp siz karar verin ona.
Seriye devam edelim. bin sekiz yüz dokuzdayız bu defa. Charles Darwin adında bir çocuk doğdu İngiltere'de. Babası ve dedesi doktordu. Annesini sekiz yaşındayken kaybetti. Bir süre babasının yanında staj yapıp tıp fakültesine yazılsa da çok da devam edesi yoktu tıp okumaya. İlk yaptığı iş hayvan doldurma sanatıydı. Yani şu avcıların avladığı hayvanları doldurup işte evde süs niyetine falan kullanıyorlar ya. Genç Darwin işte bu işle başlamıştı. Hayvanları dolduruyordu. Yani bu ilginç bir detay çünkü Darwin ilk defa hayvanları o sırada incelemeye başlamıştı. Sonra doğa tarihine merak salıp bitkileri, böcekleri incelemeye başladı. Derken uzun gemi yolculuklarına çıktı. Yolda karşılaştığı farklı insan toplulukları ve soyu tükenmiş memelilere ait fosiller onu türümüzün kökeni hakkında düşünmeye itti. Uzatmayayım, yaptığı tüm araştırmalar aslında insan ve hayvan arasında genetik olarak çok da büyük farkların olmadığını gösteriyordu. Bugün biliyoruz ki insanla şempanzeler arasındaki genetik benzerlik yüzde doksan sekizlere kadar çıkıyor. Ama bu demek değil ki hepimiz maymundan geldik. Onun söylemek istediği şey insan ve hayvanlar arasında ortak ataların olduğuydu. Peki kilise ne yaptı? Onu yaratılış karşıtı olarak tanımladı ve çalışmalarını görmezden gelmeye çalıştı. Yani kilise onu yok sayıp aşağılamaya çalışırken yazdığı Türlerin Kökeni isimli kitap birçok ülkede toplatılıp yasaklandı. Halbuki Darwin bir kere bile ateist olduğunu söylememişti aslında. Çünkü evrimin varlığı Tanrı'nın olmayacağı anlamına gelmiyordu. Bugün biz ne yapıyoruz peki? Evrim teorisini müfredattan kaldırmaya çalışıyoruz. yüz altmış iki sene geçmiş bu kitap yayınlanalı ama biz hala evrimi görmezden gelmeye çalışıp bir yandan da her gün doğal seleksiyondan bahsedip mutasyona uğrayan virüslerden falan söz ediyoruz. Darwin tam da bundan bahsediyordu işte. Örnek vermek gerekirse Filipinler'de Bajau diye bir kabile var. Ben suyun altında bir dakika duramam ama onlar böyle videoları falan izliyorum, on beş dakikaya kadar durabiliyorlar. Neden? Yemeklerini sürekli denizden çıkardıkları için ciğerleri buna uygun bir şekilde geliştiği için. Dolayısıyla Darwin de zaten diyordu ki insanlar bulunduğu zaman ve mekanda hayatta kalabilmek için ona uygun şekillerde gelişmiş ve bugünkü sonuçlarını almıştır. Yani doğal seçilim dediğimiz şey de bu zaten. Ama tabii bunu ilk dile getirip kanıtlamaya çalıştığı için onu buna pişman ettiler. Günümüz için şöyle örnekler de veriliyor. Hani gün doğumlarında cik cik öten kuşlar böyle bir içimizi rahatlatır ya. Hani bize güven ve huzur verir. Çünkü gece dediğimiz şey atalarımız için bir bilinmezdi. Karanlık ve tehlikeliydi. Sabaha kadar donmadan ya da bir hayvana yem olmadan yaşayabilmek zor bir şeydi. Bu durumda gün doğumuna sevinmeyip de ne yapsınlar? Ateş de öyle. Sen şimdi manitanla böyle şömine başında keyif yapıyorsun ama atalarımız yırtıcı hayvanları uzaklaştırmak ve böyle etrafında toplanıp ısınmak için yakıyordu o ateşi aslında. Romantik dakikalar geçirmek için değil. E bugün şimdi ateşin yanında otururken kendini güvende ve rahat ve huzurlu hissetmenin sebebi bu olmasın sakın. Son olarak edebiyatçılara da bakacak olursak, Bugün kitaplarını sürekli çok satanlarda gördüğümüz Sabahattin Ali kırk bir yaşındayken dövülerek öldürülmüştü. Madımak'ta Metin Altıok, Uğur Kaynar ya da Behçet Aysan gibi şairler yakılarak katledilmişti. Orhan Kemal beş, Aziz Nesin altı, Nazım Hikmet on iki sene hapis yazmıştı. Orhan Veli ise parasızlıktan ceketsiz ölmüştü. Onun öldüğü gün çıkan gazete haberleri aynen bu manşette yayınlanmıştı. Orhan Veli ceketsiz öldü. Dolayısıyla bugün önemli olan şey Bruno'nun heykelini dikip Sabahattin Ali'yi çok satanlara sokmak değil. Önemli olan şey bu tür insanlara onlar hayattayken kulak verebilmek. Tarih tekerrürden ibarettir. Evet ama bunu kabullenmek de aslında bir öğrenilmiş çaresizlik değil mi? Ha illa tekerrür edecekse de başarılarıyla, güzellikleriyle tekerrür etsin. Yakılan okullarla, dövülen yazarlarla değil. En azından benim temennim bu yönde. Tersine gidenleri anlatıp Ferhan Şensoy'dan söz etmemek olmaz. Gerçi o izahı ve tarifi çok zor bir adam ama belki büyük konuştuğumu düşüneceksiniz ama bana kalırsa İngilizler için Shakespeare neyse, Almanlar için Brecht neyse, bizim için de Ferhan Şensoy o işte. Ayna Merdiven isminde bir hikaye öykü kitabı var. Ben bunun baskısını on sene önce zar zor bulup okuyabilmiştim. Storytel için Okan Bayülgen seslendirmiş. Bence mutlaka bir kulak verin. Umarım şu salgın biter de tekrar sahnede de izleyebiliriz ustayı.
Kapattım televizyonu, bir sigara yaktım. İstanbul'un sonbaharı bizim bahçeye dökülüyor. Bin bir yaprak biçimine bürünüp. Oysa bahçenin üstü kapalı. Bahçe dediğimiz bir merdiven altı taşlık. Belki bahçe bölümü yok.
Bu bölümdeki şiiri çok sevdiğim bir müzisyen Lil Zey okudu. Ağzına sağlık Lil. Bu arada bir sonraki bölüm sezon finali olacak. Aksi bir durum olmadığı takdirde Ekim gibi dönerim diye tahmin ediyorum. Gideceğim için hiç kızmayın bana. Annem bile beni evde tutamadı on yedi yaşımdan sonra. Hem gideyim ki size anlatacak yeni şeyler bulayım, değil mi? Neyse bunları detaylıca konuşuruz final bölümünde. Hadi eyvallah.
Maske. Kadının mavi bir cildi vardı. Erkeğin de öyle. Erkek gizledi bunu. Kadın da öyle. Arayıp durdular. Hayatları boyunca kendileri gibi mavi olanı. Günün birinde birbirlerinin yanından geçtiler ve bunu asla bilemediler.